Yani bin dokuz yüz otuz ikide iki öğretmen, bin dokuz yüz elli beş elli dokuzda bir öğretmene indirdi Menderes'i.
Bir öğretmen beş sınıfı idare ediyor.
Beş sınıf, yüz elli öğrenci vardı.
yüz elli öğrenci.
Ben gelince işte zaten kısa bir süre sonra o, o yılın baharında şimdi üç sınıf birimiz okutuyorduk.
Evet.
bir, iki, üç, dört, beşi birimiz okutuyorduk.
Evet.
Ondan sonra o yılın baharında yirmi yedi Mayıs ihtilali oldu.
Sanıyorum eski binada e, derslik sayısı da azdı değil mi? üç üç tane falan hatırlıyorum.
İki derslik olarak kullanılıyordu.
Ha.
Dersliğin birisi o ön, ön taraftaki bizim eve bakan e, derslik müze gibi yapmışlardı orayı.
Aha.
Öğrencilerin el işlerinden itibaren, yani ben de bizi okutan öğretmenler e, el işlerinden oraya müze gibi bir şey yapmışlar.
Evet. Evet.
Bir de öğretmen odasıydı, küçük bina.
Aha.
Karşıdaki, girince karşıdaki küçük camlı odada okul kooperatifi gibi bir kullanılan küçük binaydı.
Ha. Evet.
Geriye iki derslik kalıyor, iki öğretmen olduğu için.
Evet. yüz elli kişi oraya sığıyor.
yüz elli kişi. Ondan sonra baktım ben öğrencilerin içinde e, yüz şey varsa erkek öğrenci, elli kız öğrenci var.
Evet.
E, bin dokuz yüz altmışın e, yazın e, öğrenci yazma döneminde ciddiyetle ele aldım ben.
Kayıt dönemi.
Kız öğrenci sayısıyla erkek öğrenci sayısını eşitledim.
Evet.
Oldu mu sana iki yüz beş öğrenci.
Evet.
Ondan sonra e, Mayıs'ta da yirmi yedi Mayıs ihtilali oldu.
Hı hı.
E, yirmi yedi Mayıs ihtilali olduktan sonra ertesi yıl yedek subay öğretmenlerden verdiler. iki, iki, üç öğretmen.
Evet.
Eğitmen verdiler bir tane.
Aha.
beş altı kişiye çıktık. Yani bir iki, elli dokuzda bir öğretmenken benim gittiğimde altmış birde, altmış birin sonunda beş öğretmene çıktık.
Aha.
altı öğretmene çıktık.
Evet.
E, tabii bütün o odaların hepsini derslik yapmak zorunda kaldık.
Evet.
Hatta ben o ortadaki küçücük kooperatif e, şeyinde, odasında ki yedi sekiz metrekare, bilemedin on metrekare bile yok.
Aha.
Orada beşinci sınıflara okuttuğumu biliyorum. Yani yirmi yedi Mayıs'tan sonra bu sıkışıklık fazla sürmedi.
Okul mu istediniz hemen?
altmış, altmış dörtte ek bina yaptılar.
Hı hı. Şimdi aşevi olarak kullanılan.
Ha, aşevi olarak kullanılan yere.
Evet.
Oraya işte inşaatın başında yanında da bulunduk. Ondan sonra altmış altıda e, ortaokul açtırdık. yirmi yedi Mayıs köye çok şey yaptı yani e, yönetimi.
Evet.
İşte köy meydanı açıldı, yollar yapıldı, e, şeyler, o kahve olarak kullanılan bina yapıldı.
Hı hı. Evet.
Kalecik'te bir iyi bir ziraatçı vardı. O da yardımcı oldu. Akasya fidanları filan getirdi. Köyü yeşillen, yeşillendirme hikayesi o zaman başladı.
Ha, köy ağaçlandırma hikayesinde. Evet.
Yoksa köyde ağaç filan pek yoktu yani.
Öğrencileri e, ağaçlandırmaya seferber ettiniz.
Tabii, tabii yoktu öyle, öyleydi.
Hı hı.
Ondan sonra e, yani bir köyde hatta bir Ankara köyleri içinde örnek köy seçildi. Her kasabadan bir tane köyü örnek köy seçtiler.
Hı. Evet.
Kalecik ve çevresinde de bizim köyü örnek köy seçtiler.
Hı hı.
İşte özellikle işte e, gene ben şeye yazarak e, kitap filan istedim. Birçok yerden, ha, özellikle Harp Okulu'ndan kitap gönderdiler. Kitaplık da açtık o meydandaki şeye. E, bayağı dernek kurduk, bilmem ne yaptık.
Meydandaki derken o şimdi kahve.
E, kahvenin yanındaki bir salona kitaplık açtık.
Ha, ha orayı biliyorum. O kahve aynı zamanda bize bir dönem okul olarak kullanılmıştı galiba, değil mi?
altmış altıda okul, ortaokul açıldığında iki, iki sene ortaokul olarak kullanıldı.
Yani iki yıl ortaokul olarak kullanıldı.
Evet.
Sonra e, aşağı bina yapınca ha, oraya taşındı.
Aşağı bina yapılınca e,
Bir de e, ortaokulun üstünde bir tane ilkokul binası vardı. Ben benim de okudum.
he, o, o da o da o yıllarda yapıldı.
O o ne zaman yapıldı hatırlamıyorum.
Yani o da o da altmış beşte filan yapıldı yani.
Aynı dönemde. Ha, yine şeyin,
Tabii o ortaokul yapılırken orada yapıldı yani.
evet.
O hatta biz ilkin Çandır'da ek bina, bugün aşevi olarak kullanılan bina buraya yapılmasın da aşağıda arpalıklardan bir yere daha geniş bir yere yapılsın filan dedik ama e, bazıları engel oldular.
Aha, evet.
Ya çocuklar da aşağı mı gidecek, köyün dışıdır filan.
Hmm, evet.
Ama sonradan oraya da yapıldı. İşte gene o altmış yedilerde mi neydi tam yılını hatırlamıyorum. Ankara Milli Eğitim Müdürü e, Kısa Parmak. Hani, e, Fatih Kısa Parmak'ın babası Ankara Milli Eğitim Müdürüydü.
Fatih Kısaparmak'ın babası mı? Evet. Evet.
Bir gün o geldi yanında birkaç kişiyle. Doğrudan benim sınıfa geldiler. İşte o sırada da ben şey, e, işte bir öğrencinin altmış yedi falan olabilir herhalde.
Yıl kaç baba? Ha, benim ilkokula başladım.
He. E, bir öğrencinin devlete kaç liraya mal olduğunu, ha, e, velisine kaç liraya mal olduğunu filan çocuklarla hesap ediyorduk.
Evet. Evet.
<laughs> Müdür onu, onu sordu. Sonra yanındaki dedi ki, bak müdür bey hesabını tahtaya yapmışlar dedi. Ha öyle mi dedi, tamam. Ee, şu eski binayı gösterdi. Bu ne dedi? Bu da ilk yapılan okul dedim.
Evet.
bin dokuz yüz yirmi sekizde yapılmış.
Aha.
Ee, bu, burası, burası da ek bina. İşte altmış ikide yapıldı filan. Peki aşağıda bir bina gördüm. O ne? O büyük bina ortaokul dedim. Onun yanındaki o da ilkokulun ek binası. Ya devlet durmamış buraya binayı okul yapmış diye.
<laughs>
Şimdi gerçekten okumayla ilgili e, büyük bir hamle yapıldı o zaman.
Evet.
O ortaokulun üstündeki binanın, ilkokul binanın yapılması, şimdi bu şeyin Hasayaz tarafında bir okulun, köyün birine okul yapacaklarmışmış.
Evet.
Ee, o köylüye yardımcı olmalarını, işte arsa göstermelerini filan istemişler.
Ha.
Ondan sonra onlar da pek yanaşmamışlar. İşte ondan sonra kaymakam hani gelip gittiği için bizim köye sıkça, bizim köylülere o Mutlu Dağı'yla filan rastlayınca ya falanca köye okul yapıyorduk.
Ha.
Pek yardımcı olmadılar. Siz ister misiniz? İsteriz demişler. Biz yardım ederiz. Taş, taşını kumunu getiririz.
Eh.
Ee, onu o şekilde yaptılar yani o aşağıdaki binayı.
Ha. Kaç öğrenci vardı? Ee, rekor herhalde sizin döneminizdeydi, değil mi? Daha şehre göç başlamamıştı, değil mi?
iki yüz, iki yüz beş e, başladı aslında bin dokuz yüz elliden sonra gidenler vardı da o kadar yoğun yoktu.
Evet. Evet.
Ee, benim ayrıldığımda iki yüz beş öğrenci vardı Çandır'da, ilkokulda.
Hmm. Evet.
Milli bayramlarda o okul e, üçerli sıra olunca bir ucu okulda, bir ucu caminin önünde, meydanda.
Evet. O, o ba- bayramlar çok görkemli geçerdi.
O, o kadar uzun oluyordu yani.
Evet. Ee, öğrencilerini e, tam eğitim aldığın şekilde yetiştirdiğine inanıyorsun değil mi baba?
Şimdi e, şöyle denebilir. Okul şöyle kıyaslayalım. İlkokul bin dokuz yüz yirmi üçte açılmış Çandır'a.
Açılıyor. Şanslı bir köy aslında, değil mi?
bin dokuz yüz elli dokuza kadar, yani benim orada bulunuşuma kadar veya bin dokuz yüz elliye kadar okuyan beş kişi var.
Evet.
Üçü köy enstitüsünden öğretmen çıkmış.
Evet.
İkisi de biri Cafer amcam, yani o da öğretmen, ortaokul öğretmeni.
Aha. Birisi hakim, değil mi?
Biri de hakim, o da Cafer amcanın amcasının oğlu.
Evet.
Yani e, Hüseyin Hoca diye, e, şimdi Ömer Ağa'nın iki oğlu var.
Evet.
Biri Hasan Hoca, biri Hüseyin Hoca.
Evet. Evet.
Hüseyin Hoca'nın oğlu Ömer Ağa, Hasan Hoca'nın oğlu Cafer.
Evet.
Bu ikisi okumuşlar. Üç de köy enstitüsü mezunu var. Beş kişi okumuştu.
Hı hı.
Ee, benim bulunduğum elli dokuz altmış dokuz arasında tam bilemiyorum ama e, en azından yedi sekiz öğretmen. Belki daha fazla. Yani şimdi isim isim saymak da mümkün ya. Ee, yatılı ortaokulu kazananlar, en azından üç tane, üç öğrencim yatılı ortaokul sınavlarını kazandı.
Evet.
Ee, altı yedi kişi Hasanoğlan'ı kazandı o on sene içinde. Ee, işte kendi imkanlarıyla başka okullarda okuyanlar var.
Hı hı.
Sanırım on yedi öğretmen, bilmem kaç astsubay, e, oldukça fazla yani okuyanlar. Hatta köyde <laughs> ya şey dedi, o Deli Mükrüm vardı ya, e, ya kahvenin önünde diyor ki, ya Marif bu köyü batıracak.
Evet.
Niye batıracak Marif? E, okuyan gidiyor, okuyan gidiyor.
Cemaat kalmayacak.
Da, davarların şeyleri, e, bizim sığırları kim güdecek?
Kim?
E, dedim ki o zaman sen üç tane oğlun vardı. E, o zaman birisini bıraksaydın, bak üçünü de okutuyorsun veya iş buluyorsun. Birisini bıraksaydın köyün sığırını güderdi. Filan dedim, karşı çıktım. Yani yerleşik, kendini varlıklı sanan sınıflar fakirin fukaranın okumasını, iş sahibi olmasını istemiyorlar.
Evet.
İstemezler bu. Bütün Türkiye'de, belki dünyada öyle.
Şimdiki iktidarlardaki gibi değil mi? E, sen ağa ben ağa, bu ineği kimse ağa.
<laughs> O zihniyet.
<laughs> O zihniyet orada da vardı o zaman yani.
Tabii vardı tabii.
Evet.